Aslında çok kolay. Bir şeyleri, o kişinin yaptığı şeyi onaylamak. İyi ki yaptın demek. İyi ki oradasın. Senin o güzel şeyin olmasa, hani evimizin direği demek aslında sen orada sağlam duruyorsun. Bak senin sayende ben de böyle ferah ferah oturuyorum demek. Yani ama size bir adım daha ilerisini söylemek istiyorum. Bir kişiyi köle etmek zaten kolay. Ama eğer uzun vadeli bir ilişki istiyorsanız, hani dediğim ya, dişil ve eril roller vardır. Biri birini alırsa öteki ötekini alır. Eğer siz bu rolü sadece hani eril rolü o kişinin üzerinde bırakırsanız ya da dişi rolü kaptırırsanız bir süre sonra bu batmaya başlar. Aslında bu rollerin bir evlilikte sürekli değişmesi gerekir. Bir insan tek bir şeyde değildir. Benim konuştuğum şu anda sizin gördüğünüz bir İlhan var. Benim bildiğim şeylerle ilgili bildiğiniz bir şey var. Ama kızımın, Gülşen'in bildiği başka bir İlhan var. Anne olan. Eşimin bildiği başka bir İlhan vardı. Eşi olan ya da yaramaz olan, zıpır olan, huysuz olan ya da Gülşen'in bildiği kavgacı anne, sağda solda herkese dalaşan, ha diyen, bilmem ne diyen ya da mesela yine Gülşen'in en iyi bildiği benim dayanamayıp bir sürü insanın çantasını taşıdığımı çok iyi bilir. Ya da dayanamayıp sokaklardan insanları yerden kaldırdığımı da çok iyi bilir. Bunlar hepimizin içindeki değişen roller. Ama bir tarafında küt böyle hop diyen, başka şey kabul etmeyen, hatta bazen at gözlüğü takan bir tarafım da var. Şimdi bu roller değiştikçe ilhamlar artmaya başlıyor. Yani bir ilhamdan sıkılsanız öteki ilham devreye giriyor. Hayatınızı öyle düşünün. Sizden sıkılan bir insan, eğer siz kendinizi sadece bir role fixlemediyseniz ötekini görecek, ötekini görecek.